Türkiye'de amatör denizciliğin tarihi yazılsa herhalde başrollerden birinde Süleyman Dirvana, baş teknelerden biri de Seddülbahir olurdu. 2010 yılının Haziran ayında denizcilik camiası için koca bir çınar olan Süleyman Dirvana'yı kaybettik. Ardından adeta onun bir parçası haline gelen teknesi Seddülbahir, tüm güzelliğine rağmen daha mahzun, daha kırılgan oldu sanki. 1920 yapımı olan Kotra, 1950 yılında Süleyman Bey'in eline geçtiğinde ciddi bir bakım yapılmıştı. Süleyman Bey 1985 yılında teknenin güverte ve kamarasını tamamen söküp evde kendisi yenilemiş, ancak bu işlem sırasında Seddülbahir'in omurgasına dokunulmamıştı. Oğlu Edhem Dirvana ile birlikte teknenin her sene düzenli kalafat, boya, vernik türü bakımlarını yapıyordu. Buna rağmen Edhem Dirvana iyice yıpranan Kotra'nın bakım onarım vaktinin geldiğini düşünüyordu. Tam da bu sırada Teknomarin'den gelen cazip teklif Seddülbahir'in kaderinin dönüm noktası oldu. Teknomarin yat boyaları Kotra'yı baştan aşağı yenileyerek fuarda sergilemeye karar vermişti. Böylece Seddülbahir, Teknomarin'in denize kazandırdığı Klasikler Kulübü'ndeki yerini aldı.
Seddülbahir'in yeniden yaratım sürecinde tekne, Bozburun'dan İstanbul'a getirilirken gövdesine epoksi yapıştırıcı ve epoksi macun uygulandı ve güçlendirildi. Yer yer 1 santimetreyi bulan armuz araları da böylelikle dolduruldu. Gerekli kaplama tamiratları yapıldıktan sonra gövde zımparalanarak kontrplak kaplamasına hazır hale geldi. Teknenin gövdesine epoksi yapıştırıcıyla çift kat diagonal su kontraplağı sarıldı. Şeritler halinde 4 mm kalınlıkta kesilen kontraplaklar yüzeyine delikler açılıp zımba ile basılarak yapıştırıldı. Bu işlemde çivi ve vida kullanılmadı. Elyaf sarma işleminden önce kontraplak zemin epoksi yapıştırıcı ve mikrofiber karışımıyla sıyrıldı, aralıklar dolduruldu. Zımpara yapıldıktan sonra tekneye epoksi reçine ile 2 kat 300 gramlık örme elyaf sarıldı. Ardından peel ply uygulandı ve tekne astarlanmaya hazır hale geldi. Zeminlere epoksi elyaf kaplaması üzerine epoksi universal astar uygulandı. Epoksi astar tüm elyaflı yüzeyi kaplayarak üzerine uygulanacak epoksi macun için uygun bir zemin oluşturdu. Epoksi astar zımparalandıktan sonra epoksi macun uygulamasına geçildi. Macun yapılırken kullanılan çıtalama yöntemi sayesinde tüm tekne gövdesine eşit kalınlıkta macun uygulamak mümkün oldu. Epoksi macun kuruduktan sonra mastarla zımpara yapıldı ve daha sonra epoksi yoklama macunuyla sıyrıldı.
Kamara yanlarında ve havuzlukta orijinal ahşap yapının üzerine maun kaplama yapıldı. Bu işlem sırasında epoksi yapıştırıcı kullanıldı ve yapıştırılan parçalar işkenceyle sıkılarak sabitleştirildi. Daha sonra maun kaplama poliüretan emprenye astarı kullanılarak doyuruldu ve vernik uygulamasına hazır hale getirildi. Eski güverte tamamen söküldükten sonra 2 kat 8 milimetrelik su kontraplağı kullanılarak yeni güverte inşa edildi. Güverte kaplaması sırasında kontraplaklar epoksi yapıştırıcı ve krom vida kullanılarak monte edildi. Kontraplak kaplaması bittikten sonra güverteye de aynı gövdede olduğu gibi epoksi elyaf, epoksi astar ve epoksi macun işlemi yapıldı. Gövdeye ve güverteye macun uygulamasından sonra zımpara yapıldı ve zemin sprey macun için hazır hale geldi. Epoksi sprey macun 500-1000 mikron kalınlık arasında tüm gövdeye ve güverteye yapıldı. Böylece epoksi macunun zımparasından sonra oluşan zımpara izleri ve epoksi macunun tam dolduramadığı köşe hatları sprey macun tarafından tamamen doldurulmuş oldu. Sprey macun zımpara yapıldıktan sonra son kat astarı vazifesi görecek olan açık mavi renkteki poliüretan ara kat uygulamasına geçildi. Kamara yanları, yumrular ve bastonlar emprenye astarı ile astarlandıktan sonra dolgu verniği ve son kat vernik işlemleri için hazır hale geldi. İlk olarak poliüretan dolgu verniği, ardından poliüretan vernik yaklaşık 15'er kat olarak uygulandı. Poliüretan ara kat zımparalandıktan sonra teknenin güvertesi ve bordası son kat boya için hazır hale geldi. Son kat poliüretan boya ilk aşamada show coat olarak 3 kat uygulandı. Böylelikle zemindeki son hatalar ve bozukluklar görülmüş oldu.
Zımpara ve gerekli yoklamalar yapıldıktan sonra son aşamada poliüretan son kat boya 3 kat olarak uygulandı ve işlem tamamlanmış oldu. Seddülbahir'in dışına bu işlemler yapılırken kamara içine de sırasıyla poliüretan emprenye astarı, epoksi ara kat, epoksi macun ve solventsiz epoksi son kat uygulaması yapıldı. Daha sonra kamara içerisindeki oturma grupları, masa, mutfak tezgahı ve yer döşemeleri yeniden aslına uygun olarak inşa edildi. Teknenin sarı ve krom aksesuarlarının tamamına yakını parlatma ve cilalama işleminden sonra yeni gibi oldu ve yerlerine monte edildi. Artık bir gelenek oldu. Her yıl fuarda Teknomarin standında hikayesi olan eski bir teknenin yeni yüzüyle karşılaşıyor ve hayran kalıyoruz. Bu yıl hayranlığımız bir kat daha arttı. Çünkü karşımızda tarihten bir simge, adeta bir anıt olan Seddülbahir duruyordu.